Evet efendim, haftanın en heyecanlı günündeyiz. Büyük finaldeyiz ve renkli bir ailemiz var. Nedime Hanım, Kastamonu.
Evet, Kastamonu'dan geliyorum.
Hoş geldiniz ve sevgili Güler gelini hanımefendi.
Hoş bulduk.
Sultan.
Arkadaşım Sultan.
Ne haber Güler?
Merhaba Zuhal Hanım, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi vallahi, iyi iyi, merak ediyorduk Nedime Hanım'ın. Masamızın en sessiz kayınvalidesi. Hatta dün suçladılar onu.
Ya aslında hiç öyle değildir.
Gününe mi oynuyorsun, puan mı topluyorsun, politika mı yapıyorsun?
Aslında hiç öyle değildir. Kendisi çok konuşkandır.
Değil midir? Aa,
Neden böyle olduğunu açıkçası ben de anlayamadım.
ben de anlamadım.
Ya diğer kayınvalideler biraz ön plana çıkma çabasındalarmış gibi geldi bana açıkçası.
Baskın karakterler var bu hafta, evet.
Evet, evet.
Neler yaşadık neler.
Ama bugün konuşacağız.
Konuşacağız. Bugün konuşma günü.
Bugün kesinlikle konuşma günü bizde.
Kastamonu'ya bir selam gönderelim de biz önce. Ne kadar güzel.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Vallahi o fosforlu böyle renk gözümü aldı.
Evet, bunları kendimiz dikiyoruz.
Şaka.
Tabii kesinlikle el emeği kendimiz yapıyoruz.
Tamamı el emeği. Üzerindeki boncuklar bile tek tek işleniyor.
Aynen.
Abi bir baksınlar ya, kameralar çeksinler. Harika.
Kendimiz yapıyoruz hepsini.
Yemenisi, belimdeki kemeri.
Evet.
Ay çok güzel. Ellerinize sağlık siz. Yani bu işi yapıyor musunuz ticari anlamda?
Yok, kendimize. Kendi kullanacağımızı yapıyoruz.
Kendinize.
Tabii arkadaşlara isteyene de hediye ediyoruz yapıp.
Terzilik var yani. Ay çok güzel vallahi, bravo, ellerinize sağlık.
Aynen.
Şahane, bayıldım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki Güler'cim sen kaç yıllık gelinsin?
Zuhal Hanım, ben 3,5 yıllık gelinim.
3,5 yıl.
Evet, 30 yaşındayım.
Mutluluklar dilerim. Yeni gelin sayılırsın.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Nerede yaşıyorsunuz?
İstanbul'da yaşıyoruz.
Nedime Hanım da galiba.
Evet, İstanbul'dayım.
Evet.
Ama Kastamonu'ya gidiyor geliyor.
Gidiyoruz, geliyoruz aynen.
Peki yakın mı oturuyorsunuz İstanbul?
Aslında değiliz.
Ha.
Birimiz Anadolu yakası, birimiz Avrupa yakasındayız.
Peki iyi mi oluyor kötü mü oluyor bu durum?
Hem iyi hem kötü diyebilirim.
<laughs>
<laughs> Sürekli iç içe olmak da aslında çok iyi değil bir yerde.
Ha ben onu ölçmeye çalışıyorum. Şimdi kayınvalide nasıl bir kayınvalide?
Evet, evet. Ya çok iyi anlaşırız kendisiyle.
Süper.
Birbirimizin çok ortak noktası vardır.
Öyle mi?
Evet, bizi gören herkese zaten çok benzetiyor bizi birbirimize özellikle.
Ha.
Evet.
Maşallah ikisi de aynı kayınvalide gelin birbirini tamamlamış. Çok becerikliler, evet çok başarılılar.
Öyle mi diyorsunuz? Tuğkan Hanım, Tuğkan Hanım.
Evet, çok başarılılardır ikisi de.
Ha. Nasıl bahsediyor gelininden size? Övüyor mu?
Çok güzel, övüyor evet.
Vallahi.
Övdüğü gibi tam da çok becerikli, marifetli, temizlikleri, titizlikleri aynı ikisinin de.
Ha. Oh. Titiz misinizdir ikiniz de?
Çok
Evet,
Evet.
şükür.
ikisi de.
Çok şükür.
Kendimize yetiyoruz.
Başka gelin var mı? Ve şimdi hiç tanıyamadık ki Nedime Hanım'ı, çözemediğim tek kayınvalide bu hafta.
Var. Var. Aynen. Aynen.
Ne?
Küçüğüm yurt dışında, Danimarka'da şu an.
Danimarka'da oğlunuz.
Aynen. 2 yıldır orada.
Evet.
Yani orada evlendi, oraya gitti.
Evli orada.
Oturum izni bekliyoruz.
Geçen gün bir kayınvalidemiz vardı. Neredeydi gelini? Polonya'daydı.
Of, çok zor.
Geçen. Zor mu?
Anneler için çok zor.
Evet.
Gelin Danimarkalı mı?
Normalde çifte vatandaş, Sivaslı ama orada doğmuş, büyümüş.
Ha. Sivaslı. Orada yaşıyorlar.
Aynen.
Danimarka'ya da selamlar. Sevgiler bizden orada yaşayan vatan.
Aynen. Hepsini çok öpüyorum.
Ne zaman gittiler?
2,5 yıl oluyor evleneli. Oğlum daha yeni gitti, 2 aylık. Oturum izni için başvurdular. Şu an Almanya'dan oraya.
Hadi hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Ne yapsınlar?
Hayırlısı.
Öyle üzüldünüz siz herhalde tabii.
Of.
Ya iyi izin verdiniz.
Çok fena.
Bazı kayınvalideler de evinden ayırmıyor ayol.
Çok fena.
Bırak yurt dışına göndermeyi. Benim oğlum gözümün önünde diyor.
Ama aslında annem de çok izin vermek istemedi ama
Ne yap?
Ha.
istemeye istemeye göndermek zorunda kaldı.
İstemiyor.
Sevgilerine karşı gelemedim.
<laughs>
Mutlu olsunlar.
Ha. Aşk ağır bastı.
Evet.
Çocuk var mı orada?
Yok da.
İyi hadi bakalım, hayırlısı olsun. Sen nerelisin Aslan Güler?
Kısmetse sağ olun. Ben Hatay, Antakyalıyım.
Aa, Antakya'ya, Hatay'a selamlar, sevgiler.
Evet.
Gideceğiz inşallah. Listemizi aldık.
Valla bizler de misafir etmek isteriz sizleri. Orada evlerimiz var zaten. Yaşayan akrabalarımız var.
Oteli olan var mı tanıdık? Kimse sponsor olmuyor ya.
<laughs> Yardımcı oluruz. Ben kendim otelciyim.
Ne?
<laughs> Evet, <laughs> turizmciyim.
Oo, hadi Antakya'ya gidiyoruz. Öyle mi? Şu an çalışıyor musun hali hazırda?
Evet. Şu an pandemiden kaynaklı kısa çalışma ödeneğinden yararlanıyoruz.
Anladım.
Yani işlerimiz bu anlamda çok büyük zarar gördü turizm sektörü olarak.
Bilmez mi? Turizm sektörünü büyük vurdu.
Evet ama uzaktan da olsa yine satışlarımız vesairelerimiz devam ediyor. Ben satış bölümünde çalışıyorum.
Hadi Allah kolaylık versin. Ay şu dönem bir bitse gitse dua ediyoruz vallahi.
İnşallah. İnşallah.
Kesinlikle.
Her sabah bir umutla kalkıyoruz.
Kesinlikle.
Yapışıyoruz televizyonlara, gazetelere, bulundu mu aşı, çıktı mı çözümü diye.
Bütün dünyayı kurtarsın.
Herkesi, bütün dünyayı, hepimizi kurtarsın Allah'ım, yardımcımız olsun.
Merakla bekliyoruz hepimiz. Kesinlikle.
Yemekler nasıl?
Vallahi Zuhal Hanım, sofrada görürsünüz diyeceğim ama çok iddialıyım.
Yani bir de Antakya yani Hatay.
Yok, çok marifetli, güzeldi
<laughs>
Gümbür gümbür
Vallahi.
yemeklerini, güzel
gümbür geldik
Gümbür gümbür diyelim.
Gümbür gümbür.
yemekler yapar.
diyelim.
Abi gelin gümbürtünüzü duyalım
Evet.
Vallahi gelelim artık yani.
ya. Yani cız efem, cızırtı efem.
Bugün inşallah konuşma sırası bizde diyoruz.
Ama hadi konuşun. Dün gerçi biraz üzerine gidince Nedim Hanım'dan da ufak ufak gördük yani.
Evet, <laughs> evet biraz şimdi ha,
Biraz bir şeyler. Çok olaylı bir haftaydı
Evet,
evet.
Güler.
öyleymiş. <laughs>
Seyredince göreceksin ama gerçi nakletmiştir.
Tüyoları aldım Zuhal Hanım.
Aldın mı?
Özellikle dün, ya onu da duydum.
Sarımsak?
Sarımsaksız yemek olmaz diyorum.
Olmaz.
<laughs> Soğan ve sarımsaksız olmaz diyorum.
Olmaz.
Yetişmemiş bir masaya nasıl 10 puan verildiğini özellikle çok merak ediyorum. Onu veren kayınvalidemize özellikle bu soruyu sormak istiyorum ben.
Bence de, bence de.
Çünkü benim masamı henüz görmeden en yüksek puanın çıkması.
Biz de programımızda bir ilki yaşadık. İlk kez yetişmeyen, yemeği olmayan, hem menüsünde eksik hem masası kurulmayan masaya ilk kez programımızın tarihinde Zuhal Topal'la Sofrada 10 puan gördü.
Evet, evet.
10 puanı görünce seviniyoruz. Ne zamandır da görememiştik ama yani doğru yere mi gitti?
Keşke her zaman bu şekilde eli bol olsa bütün kayınvalidelerimiz hak yemeseler.
Keşke. Hayır, 10 puanlık masalar da çıkıyor zamanında.
Evet.
Gerçi bu hafta bilmiyorum 10 puanlık vermiş, seyircinin takdirine bırakıyorum ama yani dünkü masa değildi. Çok açık söyleyeyim yani.
Yani 9-10 puanlık masayı bugün görecekler.
Ya!
Evet.
İnşallah hayırlısı. Dün 10 puanı görünce ben beklemiyordum açıkçası. Çünkü eksiğimiz vardı. Üzgünüz tabii, keşke olmasa ama.
Vallahi ben de şimdi şöyle çok aradaydım. Çünkü kayınvalide daha 2 gün evvelinden ben seni birinci yapmayacağım dedi bir kayınvalide.
Evet.
Biraz inat onlarımız var ya bizim.
Aynen.
Onlardan biri yine yaşadık dün.
Evet.
İnşallah seninki inadına minadına değil, yemeklerine lezzetlerine gelsin güzel yaparsan.
Ya ben onu istiyorum zaten. Hak etmediğim hiçbir puanı istemiyorum.
Bravo.
Hak ederek emeğimin karşılığını almak istiyorum. Lezzetlerime güveniyorum. Bugün arkadaşlar da gördüler. Ben her şeyimi özel olarak Antakya'dan getirdim Zuhal Hanım.
Değil mi? Neler gördünüz?
Evet.
Yani
Ben de göreyim ha.
Evet.
<laughs> menümüzü birazdan sayarız ama finale yakışır güzel bir tatlımız var. Künefemiz, kadayıfı, peyniri <laughs> özellikle belirtmek istiyorum.
Ah, sen daha menüyü saymadan beni bak. Künefe mi?
Evet. Haftanın finaline
Yakışır.
Güzel bir tatlı yiyeceğiz.
yakışır bir tatlı olsun.
Hadi
İnşallah.
Bu hafta duyduğuma göre hiç tatlı yiyememişsiniz.
Tatlılar zayıftı. Ne yalan söyleyeyim, tatlılar kol böreğini duyan tatlıyı şişirmiş.
İnşallah bugün herkesin yüzü gülecek.
Ve bugün yiyeceksiniz tatlının güzelini, evet.
Vallahi onları konuşunca hadi bugün inşallah bak tatlıyı öğrendiniz, künefe geliyor. Kağıt kalemleri hazırlayın.
Ya bugün hiçbir şeyden...
Sana ne oluyor? Ahu da geldi.
<laughs> Evet, maaşının da hakkını ayıracağız.
Künefeyi duydu maşuka. Böyle bir haller oldu Güler.
Çok tatlı.
Sabah size bir şey dedi mi?
Evet.
Günaydın dedi.
Günaydın dedi.
<laughs> Konuştuk, sohbet ettik.
Oğlum bana niye günaydın? Bana günaydın demiyor. Benim yanıma geliyor.
Evet.
Evet.
Bizi karşıladı.
Aramızda farklı bir elektrik var.
Evet.
Konuşmaya çekiniyor, henüz diyaloğa giremedik ama
Çok tatlı geliyor.
<laughs>
gelişe bak, böyle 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 böyle.
Çok sessiz yaklaşıyor.
Sessiz ve sinsi. Biraz tırsıyorum. Şu an arkamda mı? Ense tüylerim çünkü dikeldi havaya.
Yok.
Ya ben de bugünkü kayınvalidelerimizden birazcık tırsıyorum.
Dinliyor.
Şöyle bir kayınvalidenin kafasına konsa, uçarak gelse, an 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 diye
Özellikle dün 10 puan verenin kafasına konduralım bunu.
Gülden Hanım'a uçarmış. Vallahi zaten dün kayınvalideler uçuyordu az kalsın onu görünce.
Neden?
Maşık, bana ne demeye çalışıyorsun?
Neden benim?
O kırmızı kuyruğunu yediğim. Bak bak. Neyse, seninle bilahare görüşeceğiz Maşuk. Bak bak nasıl bakıyor yandan yandan.
Of.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Çok fena maşallah.
Ya Rabbim ne güzellikler yaratıyor.
Çok tatlı ya. Çok tatlı.
Peki gelelim menümüze.
Çok tatlı.
Künefeyi duyduk ama çorba ne var acaba?
Evet. Başlangıçta lebeniye çorbamız var.
Aa, lebeniye güzeldir, severim.
Evet. Ara sıcağımızda el açması peynirli kol böreğimiz var.
Peynirli kol böreği. Haftanın son kol böreği peynirli olarak sunulacak bize bugün.
Evet. Zeytinyağlı enginarımız var.
Süper.
Ara sıcağımızda. İlaveten Hatay yöresine ait bir mezemiz var. Mütebbel yapacağım.
Aa, mütebbel çok severim.
Sever misiniz?
Geçenlerde de yapıldı ama çok hakkıyla yapılamamıştı. İnşallah seninle de. Bak ne güzel mezeler seçmiş böreğin yanına.
Evet.
Bravo. Süper. Ana yemek?
Ana yemeğimizde belen tavamız var.
Belen tava.
Evet. Onun için özel güveç getirildi.
Güzel.
Onda pişecek. Yanında firikli bulgur pilavımız var. Salata olarak da yeşil salatamız var.
Oo, menü güzel. Menü tamamdır. Uyumlu bir menü. İddialı bir menü. Bugün mutfağı kaçırmayın.
Evet.
Evelallah.
Zaten tatlı künefe.
Künefe, evet.
Onun da özel kaplarını getirdin mi?
Tek kişilik değil ama büyük tepside, özel bakır tepside yapılacak zaten.
Tamam, o da olur. Bravo, öyle pişmesi lazım.
Evet, evet.
Tavada mavada yapıyorlar, olmaz öyle.
Yok, peynirini de özel olarak Hatay'dan getirttirdim. Programa özel, evet.
Ay süpersin.
Her şey tamamen aslına uygun şekilde yapılacak burada.
Evet, tam karşılığında. İşte hep söylediğimiz şey bugün gerçekleşecek inşallah.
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 Ama önce gelinimiz Güler'i markete yollayacağız. Hadi bakalım, iyi alışverişler.
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi ben menüyü anlamadım. Bir tek tatlısını anladım. Künefeyi anladım. Geri kalan hiçbir şeyi anlamadım. Bilmiyorum. Mütebbel ne ben anlamadım. Bilmiyorum. Lebeniye, lebeniye. Onu da bilmiyorum. Menü karışıktır. En rahat menüyü de seçmiş.
Menüde bir tek künefeyi biliyorum yemişim. Ben başka diğerlerini hiç bilmiyorum. Allah aşkına gerçekten bilmiyorum. Lebeniye mebeniye ben zaten ismini de bilmiyorum. Mütebbel neymiş? Beğen tava, beğen tava neden oluyor acaba?
Yeşil salatayla künefeden gerisini hep merak ediyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Firikli neyse ona bakacağım zaten. <laughs> Menüyü karışık buldum ben.
Karışık da değil menü, güzel. Bilmediğim bazı isimler var menüde ama yediğimiz lezzetler olduğunu da düşünüyorum bunların. İsim değişikliği olduğu kanısındayım. Künefe gerçekten güzel bir tatlı. Kalbimi de okşadı yani künefe.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.